Merhaba arkadaşlar, Faydasız Bir Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün 100 TL değerinde Bitcicoin'i nasıl kazanacağımızı göstereceğiz. Bitci arkadaşlar bitexen tarzı bir uygulama. Yani böyle Bitcoin, coin tarzı şeyleri alıp satmamıza yarayan bir uygulama. Bu uygulama yeni bir kampanya başlattı. Uygulamaya kayıt oluyorsunuz, hesabınızı onaylıyorsunuz ve 100 TL değerinde Bitcoin size veriyor arkadaşlar. Bitcoin'i anında Türk lirasına çevirip IBAN'ınıza çekebilirsiniz. Bitci'yi göstereyim size. Gördüğünüz gibi böyle bir uygulaması da var. Bitci'yi aldıktan sonra buradan Bitci'yi satarsınız TL olarak. Daha sonra cüzdanıma tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada TL'nizi burada da IBAN'ınıza çekebilirsiniz. Bu kadar basit. 100 TL kazanmanın yolu bu arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim. Kanıtını da videoda paylaşacağım. Para çekme kanıtını. İyi günler arkadaşlar.